Aksaray'da gece yarısı şehir merkezinde caddede gezen başıboş at herkese sürpriz olurken trafiği tehlikeye düşürmesi üzerine atı gören vatandaşlar durumu belediyeye bildirdi.
yüz altı son durumlar var.
Belediyedeki görevlilerse kimi vatandaşa başıboş ata belediyenin bakmadığını söylerken kimi vatandaşa da atı bağlayın biz alırız cevabını verdi.
Başıboş atlara biz bakmıyoruz efendim. Ee, Ben ilgili ekiplere bilgisini vereyim. Doğa koruma efendim.
Bunun üzerine trafikte ciddi tehlike oluşturan at, sürücü ve vatandaşların yağmur altında bir buçuk saatlik mücadelesiyle yakalanarak parka alınıp bağlandı.
Şimdi burada dayı bu.
Yerinde on numara şerefsizim. Otur oturduğun yerde.
Otlaklanır burada kendini.
At e, trafiği cidden tehlikeye sokuyordu. E, biz de arkadaşlarımızla beraber trafikte birinin başına bir şey gelmemesi mahsusuyla e, araçlara takip ettik ve parkı güvenli şekilde bağladık. Kovalaya kovalaya geldik. E, uzun bir süreçti, çok kovaladık. Tüm Kurtuluş Mahallesi'ni dolaştık. Sonunda atı bağlamış bulunmaktayız. Belediyenin dediği cevapta e, bir yere bağlayın, biz sabah belediye ekiplerini göndeririz oraya.
Çek abi. Korkma kralım, hiç korkma.
Radyo yedi.